Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, hem pembe Piper'ı alacağım hem de hmm, Crow'la bir, biraz maç açacağım. Ya keşke şu altın barlıyı almasaydım ben. Bir önceki videoda altın barlıyı almıştım. otuz elmasım var. Şimdi Ajan P almış. Gelmiş. Keşke almasaydım da Ajan P'yi alsaydım be. Nedir ya? Neyse şimdi pembe Piper'ı alalım bir. Dükkana da cini gelmiş. Tamam. Şöyle pembe Piper'ımızı bir alalım. Pembe Piper'ı aldık. Kaç kaldı? üç yüz. on beşinci rütbe yapacağım. Neyse Crow'u bir on beş rütbe yapmaya çalışalım. Ay şurada yine bu hesapta da kutu biriktireyim. Bakalım bu hesapta kaç tane kutu biriktirecek. Crow'la girdim. Crow. Rose. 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 Rose ne lan? Neyse. Sen şöyle bir git. İnternet çek. Heh. Bir tek atar ona. Keşke robot halinde büyük şey, robot halinde şöyle olsa arkadaşlar. Robot halinde bir de büyük oyun. Ay büyük oyun değil de neydi? Şey vardı ya, neydi lan onun adı? Neyse. Robot halinde şey olsa mesela biz robotları öldürüyoruz ya, yanında mesela Pam var. Pam robotu öldürdü gibi bir şey olsa. Çok güzel olur lan. Bu arada arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dakika dayandık şu an. Evet. Şimdi birazdan robot gelecek. Ö- ölmeyeceğim ha. Ölmemem lazım çünkü. Benim bir canım da olsa iyi olur ya. Öl bakayım sen aga. Benim ulti doldurmam lazım. Acil ulti doldurmam lazım benim. Gel bakalım. Tam üstünde zıplasaydım biraz daha güzel olurdu da. Hayır. Ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Zehirle zehirle. Zehirle. Bir yandan canımız gidiyor, bir yandan da. Öl lan. Sen, sen de bir öl. altı bin canları oldu hayvanların ya.
Diğer hesapta da kutu biriktirdim. Orada yedi kutu biriktirdim. Açtım, bir şey çıkmadı. Onu da bir önceki videodan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gel küçük küçük, gel küçük küçük. Git küçük küçük, gel git küçük küçük. Ben bu ultimi robotta kullanacağım. Sizde değil. Arkadaşlar burada ses geliyor, özür dilerim. Öl. Öl. Ah. Hayır, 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 hayır. Hem öl ya. Öl lan. Heh. Gel bakalım robotçuk. Lan nasıl benim sekiz bin vurmam lazım. Oho, aldı ki robot. Bu da rekorumdan fazlasını kıracağım. Rekorum iki buçuk dakika falandı, şimdi dört dakika olacak. Öldürün şu robotu. Öldürün, öldürün, öldürün. Ben öldüm. Yalnız selam. Ama dört bin beş yüz falan vurdum, iyi vurdum. Ana! Şaka gibi ya. iki yüz otuz üç canı kaldı robot. Bakalım kaç verecek. Kaç bilet verdik? beş mi? yüz beş. Bir kutu oldu. Bir kutu oldu şimdiden. Şimdi dört bilet veriyoruz. Ha, bununla çok bile şey biriktiremeyeceğiz ya, belli de. Var ya şu anda cidden yani altın barlıyı aldığıma pişman oldum. Onun yerine Ajan P'yi alırdım. Niye boşa atıyorsun? Şey diyenler için arkadaşlar. Yani her yerden gelebiliyorlar. Bazen göremiyor da olabilirim. Mesela orada biri çatışıyor, ben görmüyorum. Az önce gördüm ama. Yani kör değilim yoksa bana kör demeyin. Yani kör değilim. Görüyorum yoksa. Yakından vursam daha çabuk ultim dolar diyeceğim ama yakından gidersem de ölürüm lan. Ya efsanevi kralım var, kimse bana şey yapamaz.
Destansı beklerken Crow çıktı. Yani ben çok şanslı biri değilim. O yüzden destansı bekledim. Yani yoksa efsanevi beklerdim yani. Ben şanslı olsam şanslıyım zaten. Biraz şans var bende. Ama o kadar da yok ya. Yani ben çok şanslı olduğumu düşünmüyorum ha. Şu Bo da biraz iyi şeyde arkadaşlar. Ee, robot halinde. Çünkü ım, mesela şu kırılan yerlerin etrafının hepsine Bo ultini atıyorsun. Gelemiyorlar. Öyle bir şey var. Aa, bu sefer çok dayanamadık, o belli. Çünkü mal bunlar. Zehirleyeceksin şöyle. Ona ultimi atsam mı atmayacağım tabii. üç dalga sonra büyük robot gelecek ama biz üç dakika doldu. Şey dayanamayacağız. Aynen. iki dakika on dokuz saniye dayandık. Bakalım kaç verecek. Ya buna karakter vermez. Piper verdi. Crow da verdi. Daha bir şey vermez. Vereceğini de düşünmüyorum. Abicim Crow'a versen. Bak ne gelmiş lan? Ana orada yap, yap, maç yaptığım adam değil mi? Bakalım. Piper var, Tarası var. Güzel bibisi de var. Kabul ettim. Arkadaşlar bir de o Crow çıkardığım videodan sonra Piper da çıkardım yani. Piper var mıydı sende diye soranlar için bende Piper yoktu tabi. Ama çıkardım yani o video o videodan sonra çıkardım. Neyse şimdi Rozacığım görüşürüz. Ben bir dakika Crow'a maç yapacağım. Yaptım ama çift girdim. Onu robot halinde kutu biriktirmek için yaptım. Şimdi gerçek yapacağım. Bu adamın parası var. Abi sen al onu, ben bunu alırım. Değilim. Crow nasıl dokuz yüz altmış vuruyor ya? Burada adam var. Ne var orada? Rosa.
Kim var lan burada? Lan. Benim şeyim bir bazen hareket etmiyor. Zaman diyeceğim. Nedenini de bilmiyorum. Öküz. Dynamite'a gitti. Sen öl ya. Buraya gelmekle hata yaptım koçum. Hata yaptım buraya gelmekle. Öldü öldü o. Ne direkt doğar doğmaz üç enerji oldu. Dynamite bak sana bir uçarım. Tabii uçacağım. Ben kalkayım. Uça uça gelirim. Kimse durduramaz beni. Kaça kaça gelirim. Daryl gel gel. <laughs> Ben malım abi. Ben malım. Ne yaptım ben az önce ya? Al onları. Üçüncü olduk. Artı iki. Başla Crow'la maçlar yazacaktım, vazgeçtim. <laughs> Oğlum Crow'la üç maç attık. Yeter diye düşünüyorum. on dakika on bir dakika kayıt yapmışız. Oha. Lan kulüpte neler oluyor, neler bitiyor. Bu ne ya abi? Yerelde miyiz şu anda bizim kulüp? Şey arkadaşlar, yerelden düşmüş olabiliriz. Kulüpler. Dünyada yokuz da. Ha, yerelden de çıktık. Bizim mallar yüzünden ya. Sana bir tane videosuna teşekkür etme. Neye teşekkür edeceksin ya? Çıkıp duruyorlar. Allah Allah. dokuz yüz elli beşinci mi neydik? Bakalım sonuncu kimmiş? Liderlik kuralları. Yerelti. Kulüpler. Ünlü kimmiş? Hıyar. Hıyar kulübü. Kulübü. Kulüp. Yani şu anda burada olanların yarısı bizim kulüpten yani. Bence. Evet. Evet sucuk. Sucuk.
Yeni kişiler gelmiş mi? İyi olan var mı? Ona bakacağım. İyi olan var. Aha. Yiğitan iyiymiş. Dur onu bir şey yapalım. Gizemli yapalım. Yaptık. Arkadaşlar ben Kaancan hesabından da kulüpteyim. Ben değilim sanmayın. İşte Kaancan hesabı. yedi bin yüz altmış üç kupa. Son görünme bir saat. Aa işte. Eski hesap. Pam. Frank Piper. Bibi. Ben ne yapıyorum ya? Neyse. Oo, şuradan beş bin iki yüz olmuş. Ben ne yapıyorum? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelin. Daha çok böyle video istiyorsanız like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bay bay.